Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bugün Satiros çekmeyi düşünüyorum. Yeni geldim zaten. Herhangi bir üzerimde para bir şey yok. Dediğim gibi burada TS basacağım. Beraber keselim isterseniz ilk bir turu. Elimdeki 20 dakikada bir kırılıyor ortalama. Seri kesmek istiyorum çöp slotlarını. Çünkü çöp slotlarını seri kestikçe daha fazla çöp alıyorsunuz. Elimdeki SV'den daha önce kırılırsa, çünkü duratlayacağım onları. SV'mizi duratlayalım. İlk drop'umuzu aldık zaten. Long spear aldık. Güzel. 5K'da arkadaşlar şeyim. Üzerimde herhangi bir para, dediğim gibi ikinci şeyde de MS'den başka bir şey yok. Seri bir şekilde keselim ilk tur sizle. <clears throat> İtemlerim artı 7 Iron Impact, 8 Fabric Set, Old takılar, Old Dual Warrior Earring, Old STR Neck, Belt of STR, Dual Old Roach var arkadaşlar. O yanlışına vurduk. Şunu seri bir şekilde keselim. Arkadaşlar bu görev materyallerini 1-2K'dan satabiliyoruz. Ben dün sattım. Mesela 6 emlik falan sattım. Güzel oluyor. Çok fazla pot masrafını bunlar karşılıyor diyebiliriz. Yani 2K'dan 3K'dan koyduğunuz zaman alınıyor onlar. Bilginiz olsun. Bir de şöyle bir şey önereceğim. Burası 77 level galiba MS drop'u. Tam hatırlamıyorum. Dediğim gibi kayda değer MS düşerse kayda girerim ya da RPR'den RPR'ye veya üstümüz kırıldık, hani üstümüz dolarsa gireceğim kayda. Bilginiz olsun. Hani durabildiğim kadar duracağım çünkü sürekli KS ya da 5 tane mage geliyor buraya. Bu kötü oluyor. Boş boş bulabildiğimiz bir slot değil burası. O yüzden bulmuşken çekim dedim. Bilginiz olsun arkadaşlar. İyi seyirler dilerim. Arkadaşlar ilk SV'miz bitiyor. Yani ortalama bir 20 dakika olmak üzere. Zaten TS'den anlaşıldığı gibi. Elimizdekinin kırılmasına daha var. Yani bir tur öyle yavaş keseceğim. Bilginiz olsun. <clears throat> Elimizdeki tam kırılana kadar. Large Breaker'la kesmeyi önermiyorum. Çünkü çöp slotlarına kadar seri keserseniz o kadar çok drop alırsınız. O yüzden yoksa Large Breaker'la biraz yavaş kesiyoruz. Onu da göstereyim kesimini. Hani ağır oluyor biraz. Çok uzun sürüyor. Diğer slotların hepsi çıkıyor hemen hemen. Yani değmiyor. Çok uzun sürdüğü için bunu göstermek istedim. SVS'mizin 10 saniyesi var. Hani saati göstermeyi tekrardan unutmuş olabilirim. Hani 20 dakika öncesinde başladık diye ölçebilirsiniz. Zaten TS'miz burada. Yeterince şeffaf olmaya çalışıyorum arkadaşlar. Hani dediğim gibi ezik bir karakterimiz var. Çok güçlü değil.
<clears throat> Bu karakterle bakalım nerelere kadar gidebileceğiz ama Sirius'ta devam etmeyi pek düşünmüyorum. Sirius'ta çöp slotlarının hemen hemen hepsi dolu. O yüzden herhangi başka bir slot bulursam başka bir server'a geçeceğim büyük ihtimalle. Eski server'ıma gidebilirim diyeze. Spoiler vermiş gibi olmak istemiyorum. O yüzden oraya gidince görüşelim diyeceğim. Şimdi kaydı durduruyorum arkadaşlar. Çöp sattığımızda tekrar görüşürüz. Arkadaşlar elimizdeki şu an kırıldı. Ortalama bir 23 dakika falan oldu. Çöplere gelin beraber satalım. Şöyle hemen hızlı bir şekilde. Doldu üstümüz. Güzel kaliteli çöpler var. En azından tek bir yeme ulaştık. Dediğim gibi daha güçlü karakter veya okçuyla gelirseniz masrafınız daha da düşecektir arkadaşlar. 80 level itemsiz bir okçuyla bile benden daha az masraf çıkartabilirsiniz burada. Bilginiz olsun. Yani ilk <clears throat> 25 dakika diyelim. 2'ye yakın bir noah ve şey kastık, çöp kastık. Umarım devam eder böyle. Yani kötü bırakmıyor. Güzel slot. Ama işte dediğim gibi biraz masrafları var. Pot masrafı olsun. Şimdi şöyle bir şey deneyeceğim arkadaşlar. Uzaktaki mobları çekmek biraz beni yoruyor. Şuradan bir 100 tane taş alacağım. Bakalım çekebilecek miyiz? Şöyle çılgınca şeyler arada da demek istiyordum hep. Bugün deneyelim. Şu zehrin yerine onu koyabiliriz. Diyeceksiniz ki uzaktaki mobu taşla çekmek. Sen kafayı yemişsin birader. Diyecek olan arkadaşlar vardır. Umarım çok yüklenmezler bana. Bir gidelim bakalım olacak mı? Olursa işimize yarar. Uzaktaki mobları rahat rahat çekeriz buna. Geniye de işe yarayacak mı onu merak ediyorum en çok. Bakalım. Aha geliyor valla, başardık arkadaşlar. Yürümeyeceğiz bundan sonra. Ortaya geçeceğiz, sağa sola taş atacağız.
Yani güzel bir şey. Geniye'de deneyeceğim şimdilik. Geniye'de de kullanacak mı aynı şeyi? Ama şunu atmam lazım. <clears throat> Burada geni ayarları şu şekilde arkadaşlar. Hel Restore'yi katarız. Şuraya kaldırırız. Ya da şuraya mı katsak? Gerçi restore önemli değil çok o kadar da. Hadi atağa taş koyamıyormuşuz. Ne demek atağa taş koyamıyoruz? Ne demek? Katamıyormuşuz arkadaşlar. Başaramadık. Ya geniye de çok uzaktaki mobları taşla çeksin istedim ama olmadı arkadaşlar. Başaramadık. Ama en azından bizim işimize yarar. Mesela biraz da şuradaki moba koşmak zorunda kalmayacağız ya da şuradaki moba. O bizim yanımıza gelecek. Biz de o sırada helimizi, malisini falan atarız. <clears throat> Şöyle yapacağız. Bir tane buna. Bir de malis atalım. Bir tane de şunu atalım. O gelene kadar biz bunu keseriz zaten. Hani gösterdiğim gibi keseceğim. Biraz çılgın olacak. Malisimizi atalım. İyi seyirler dilerim arkadaşlar. Umarım sıkılmazsınız. Ama en azından harpi slotu var mesela arkada. Onlarda da böyle kullanabiliriz. Güzel oluyor. Onu öğrenmiş olduk. Bilginiz olsun. Arkadaşlar elimizdeki kırıldı. Sonuncuyu Large Breaker'la yine kestik. Hemen çöpleri satalım. Bu sefer pek kıymetli çöp atmadı arkadaşlar. <laughs> Bilginiz olsun. Bir 10 dakikamız kaldı. 10 dakikayı da gidip keseceğim. <clears throat> Elimizdekinin kırılma süresi 25 dakikada bir gibi bir şey. Ama yine de fena değil. Çok kötü değil yani droplar. Ama beklentimin biraz altında oldu. Bilginiz olsun. Yani bu sefer bir 200k falan eksik atmış gibi geliyor. Aynen. 300k kadar bir eksik atmış. Dediğim gibi gidip bir 10 dakika daha keseceğim. Sonra bir saatlik analizi yapacağım. Sonra tekrar boş kalırsa bir saat daha keseceğim. Orada görüşürüz arkadaşlar. Zaten 10 dakikamız kaldı. SV'miz bitene kadar keseceğiz. Arkadaşlar birinci saatin bitmesine son 20 saniye var. Şöyle son bir tane daha keselim. Gidelim bakalım bir saatte ne kadar kazanmışız, ne kadar kaybetmişiz. Hemen hızlı bir şekilde.
Aslında ikinci saate de direkt buradan başlayabilirdim. Çünkü ikinci saatte burada çekeceğim. Boş çünkü. Yapabildiğim kadar burada duracağım. Belli olmaz hani. Zaten 4M, 4M 100K gibi bir nakit gelecek büyük ihtimalle. Bize kar olarak kalacak olan para ise 3M kadar bir şey. Çünkü poda para vereceğiz. 300 tane kadar harcadık. 300 küsür tane daha doğrusu diyelim. Bunu silsem mi? Gerek yok bence. Dediğim gibi bu 10 dakikayı da şeyden zaten bir 10 dakikalığına gidiyoruz. Onu hesaplayacağız. <clears throat> RPR yapmamışız. RPR'mizi yapalım. Öyle gidelim. Gerçi gerek yok. SV'ye geleceğiz. Dediğim gibi ikinci saatin direkt sonunda görüşürüz arkadaşlar. İkinci saatin sadece sonunda gireceğim. Ufak tefek işlerimi halletmek için geniye açıyorum. Bilginiz olsun. Bir 10 dakika eksildi zaten, fark edersiniz. Bilginiz olsun arkadaşlar. Tekrar videonun sonunda görüşürüz. SVSC'miz bitti arkadaşlar. SV'miz bitti, SC demişim. SV'miz bitti ilk tur. Dediğim gibi zaten 40 dakika falan kalacak. 10 dakika. Çünkü RPR'miz 25 dakikada bir geliyor. 5 dakika elle kesiyorum SVSC bitse de normalde. Şimdi RPR'mizi yapalım. İkinci saatimize devam edelim. Dediğim gibi arkadaşlar bundan sonra sadece çöpleri satarken gireceğim videoya. Zaten dropları hemen hemen eşit dağılır. MS falan düşmediği sürece videoya girmeyi düşünmüyorum. Videonun sonunda harcadığımız podu alırız. Görüşürüz arkadaşlar. Elimizdeki silah kırıldı arkadaşlar. Bu sefer 25 dakika güzel geçti. Bayağı çöp attı. Yani iyiydi, bayağı iyiydi. 25 dakika bayağı iyiydi hatta. Normal nereden baksanız 1,5 katı kadar çöp attı. Yani bir atacaksa 1,5 attı bu saat yani. Bayağı iyi geçti. Dediğim gibi hemen çöpleri satalım hızlı bir şekilde. Sadece çöp satışlarını göstereceğim. Sonra tekrar geri gideceğim slota. Durabildiğim kadar duracağım arkadaşlar. Akşama kadarsa akşama kadar duracağım gerekirse. Genelde sürekli KS gelen slotlar zaten. <clears throat> Podum bitene kadar durmayı düşünüyorum normalde. Güzel. Şöyle rehberimizi de yapalım.
Hızlı bir şekilde slotumuza geri gidelim. Slotta görüşürüz arkadaşlar. Diğer RP'de. Keyifli seyirler. Arkadaşlar elimizdeki şimdi kırıldı. Son mobu kestim. Şu arkadaşa teşekkür ediyorum arkadaşlar, uzun zamandır <laughs> gelmeyen bir teklif geldi. Son bir dakikası kaldı zaten TS'nin. Yani adam itemi var, full push. Gördüğünüz gibi Valkyrie'si falan da var. En azından gelip kase atmadı. İnsan gibi sordu, dedi ne zaman çıkacaksın? Ben de dedim 2 saatimi doldurdum zaten. Geçebilirsin diyelim arkadaşa. Teşekkürümüzü edelim. Sonra gidip çöplerimizi satalım. Yani insanlık henüz daha ölmemiş. <laughs> SV'mizi de attı. Hani biz slottayken gelmek zorunda kalmadık 20 dakikada bir. Bol şans diliyorum. Umarım bizden daha çok kazanır. İyi niyetlerimizi ve iyi dileklerimizi şey yapalım sürekli. Şöyle çöplerimizi satalım, gidelim. Eksilen potlarımızı alacağız. 2 saatte ortalama 60 tane de bundan kullanmışımdır. 61 tane yok. 71 tane kullanmışım. Ondan da 71 tane aldım buradan. Bu saatte çöp biraz az düştü yani. Verimsiz geçti. Son yarım saat 25 dakika diyelim. O bir 25 dakikaya kıyasladığımız zaman. Şöyle reperilerimizi yapalım. Şöyle 71. İnce hesap yapıyorum arkadaşlar bu sefer. Niye diye sormayın. Potları EMC'den alacağım. Herhangi bir şey sıfırlanmasını, vergi sıfırlanmasını beklemeyeceğim. Kralımız gayet iyi, Bahtiyar abimiz. Daha doğrusu Muhammed abimiz gayet iyi. Bahtiyar, Niki Bahtiyar. Kendi Muhammed abimiz gayet iyi bir kral. Hani en azından dağıtıyor yani, canlı yayında dağıtıyor olsun. Ben sürekli yayınlarını izlerim. Gidelim. Eksilen pot 970'ti galiba, 60 mıydı? 960 küsürdü. Tam yazamamıştım. O biraz geç yazdım. Bilginiz olsun ama 960'a tamamlayacağım. Hani çok bir fark olacağını sanmıyorum. 900, 710 tane alıyorum. 710. Aynen. Bize temiz 5M kaldı. Yani çok yorucu bir farm değildi arkadaşlar. Zaten hala Twitch'te yayın izliyorum. Bilginiz olsun yani, elle farm yaparken yayın izliyorum. Hani arada geniye de bıraktım. Bilginiz olsun. Bu kadar da arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir dahaki videoda görüşürüz.